Arkadaşlar, son videoda yanlış anlaşılabilecek bir şey söyledim de şimdi şöyle bir başlıkla son değil demeyeyim de yani günün, evet günün yani nokta videosu, yani nokta günün gündeki, ay ne kadar güzel pofuduk kedi. Neyse, şimdi en güzel adaya henüz gidilmedi ve en güzel sahil henüz kirletilmedi şeklinde, slogan şeklinde bir şey söyleyeceğim. Bu aslında daha çok ünlü bir şairin Sardinya adasında taşlara yazılmış sözleri olabilir. O şair Türk olabilir hatta. Neyse, bilen bilmiştir. Şimdi ben de aslında burada tampon, takoz gibi kelimeler aklıma geliyor. İşte buffer, iki tane aslında İtalya dışından yer kullandım bunu yaparken. Hani Venice to Nice diyoruz ya, daha önce bahsetmiştim. Burada da ben de Var ve Hvar kullandım. Var aslında bildiğiniz Liguria'da Imperia'ya geçtikten sonra Nice'e giderken, yani bu Monaco, Monte Carlo gibi yani ünlü mekanların olduğu yerde var dedikleri yer orası işte. Oranın kısaltması yani şeyi ismi arkadaşlar. Fransa'da departement diyorlar. İlçe gibi düşünün. Hvar da Hırvatistan'ın adası, yani başına H koyuyorsunuz. Article gibi. Çok uzun bir ada. 270 kilometre sahili varmış ama yani küçücük bir kasabası var, 5000 nüfuslu, ama çok güzel resimleri var sosyal medyada. Hırvatistan çok güzel bir ülke olduğunu düşünüyorum. Yani ama böyle nokta atışı bitirdim bakın, tam 30.071 41 ile 30.030'un toplanması Trieste olacak şekilde arkadaşlar. Yani iki tane şey kullanarak, Joker de diyorlar bu tür şeylere, Joker kullandım. Yani aslında bu en son ya Liguria'dan bir yere geldiğimde galiba 3 rakamları aşmak için yaptım onu arkadaşlar. Şimdi hatırlıyorum yavaş yavaş. 10.31 için nereye kullandıysam ondan önceki 991 ve 461 için bu var ve hıvarı kullanmış olabilirim. Tamam mı? Ondan sonra 10.31 ile devam ettim. Ondan sonra bir daha yani şey kullanmadım. Joker ya da işte tampon, biyokimyada tampon var ya işte şey buffer, yani bildiğiniz normal her şey yolunda gitti ondan sonra. Sadece iki tane ekstradan şey kullandım yani İtalya'nın sınırlarından, yani Hırvatistan'la İtalya arasında sadece iki liman var. Trieste ile Hırvatistan arasında iki liman var.
Yani tüm İtalya'yı tanımlamış olduk sonu birli olan süper asal sayıları kullanarak. Yani İtalya dışından iki yer kullandık. Biri Hvar, biri de Hvar. Arkadaşlar, Nice ve Venice gibi oldu. Zaten yani burada zaten ben o İtalya'nın tek bir yani sıra halinde sahilleri üzerinden bu kodlama yaptığım için alıştım artık. Ama orada hepsini kullanıyoruz çünkü gerçekten 400, yani bir de Garda Gölü'nü kullandık. Tabi bu daha güçlü yani buradan algıladıktan sonra o projeyi yürütmek çok daha kolay arkadaşlar. Bu mükemmel yani, büyük başarı. Have a nice day, bye.